Merhaba değerli izleyicilerimiz, Canım Annem dizisine hoş geldiniz. Canım Annem dizisinde bundan sonraki bölümlerde çok büyük sürprizler var. Bu sürprizlerden biri de Nazlı ile Murat'ın bir tatil planı var ve bu tatil planı da Asude ayarladı. Fakat Asude bu yaptığının ne kadar hatalı olduğunu sonradan anlayacaktır. Kendince Nazlı'ya tuzak kurmaya çalışan Asude yaptığı e, bu tatil planından da eli boş çıkacak. Çünkü e, Nazlı ile Murat birbirlerini çok seviyorlar ve asla birbirlerine ihanet ve e, hata etmeyecekler birbirlerine karşı. Nazlı ile Murat'ın gittikçe birbirlerine bağlandığını e, gören Asude gerçekten e, kahroluyor. Fakat elinden şu anda hiçbir şey gelmiyor. Yaptığı e, planların hepsi ters tepiyor e, ve şu anda yaptığı bütün planların gerçekten Nazlı'ya yaradığını görebiliyoruz. Murat o kadar çok Nazlı'yı seviyor ki Nazlı'nın üzülmesini asla istemiyor ve hatta Cemre'nin bütün elbiselerini başkalarına dağıtmak için kolları sıvadı. Fakat Zeynep buna engel olmaya çalışıyor. Zeynep'i de bir şekilde ikna ediyorlar. Bütün bu hareketler gerçekten Nazlı'nın oldukça hoşuna gidiyor. Fakat Asude bunlardan dolayı oldukça kahroluyor. Çünkü ne kadar Cemre'nin hatıraları varsa resimlerle birlikte Nazlı'nın göreceği bir yerlere koyup Nazlı bunları gördükçe üzülmesini sağlıyor sözde ve kesinlikle Nazlı bu olanlardan etkilenmiyor. Tabii önümüzdeki bölümlerde Asude'nin bu yaptığı planlardan artık Nazlı'nın haberi olacak. Çünkü Asude'nin samimi olmadığını artık öğrenecek. Bunların başında Hatice zaten Asude'nin ne olduğunu biliyor ve özellikle Nazlı uyarıyor. Nazlı da bu konuda artık kendine çeki düzen verip kesinlikle hiç kimseye, ne Meleğe ne Asude'ye güvenmemesi gerekiyor. Murat zaten Nazlı'nın arkasındadır ve kesinlikle Nazlı'nın en ufak bir üzüntüsünü gördüğü zaman ona çok güzel bir teselliyle karşılık veriyor. Ve Nazlı da bunları gördükçe adeta mutluluktan uçuyor. Bütün gelişmelerden Meleği haberdar etse de Meleğin şu anda hiçbir şeyin ilerlemediğinden dolayı canı çok sıkılıyor ve kesinlikle Murat ile Nazlı aşk yolunda gerçekten büyük yol kat ettiğini biliyor ve Asude ile de büyük bir tartışma içerisine gireceği günler çok yakın. Tatil olayı olacak mı? O da önümüzdeki bölümlerde belli olur. Çünkü Asude her şeyin ters gittiğini görünce bunlara engel olabilir ya da farklı bir plan içerisine girebilir. Ancak bir gerçek var ki Nazlı şimdiden bu tatil için oldukça heyecanlıdır ve adeta yerinden duramıyor ve gideceği yerleri de adeta şu anda ezberliyor. Tabii bu mutlu sahneleri gördükçe biz de mutlu oluyoruz. Fakat işte dediğimiz gibi bunları gören Asude ile Melek kesinlikle rahat durmayacak. Hem canımızı sıkacak hem Nazlı ile Murat'ın ayrılmalarına sebep olacak planlar yapmaya çalışacaklar. Fakat bir işe yaramayacak.
Diğer taraftan e, Kerem ile Yıldız oldukça yakınlar birbirlerine ve e, Güneş üzerinde adeta e, sahneler oldukça fazlalaşmaya başladı. E, çünkü Kerem ile e, Yıldız'dan olan e, Güneş artık yavaş yavaş e, gerçeğe doğru ilerliyor. Çünkü Kerem de e, Yıldız'ın şüpheli hareketlerine bakarak artık o çocuğun kendisinin olduğuna e, inanıyor. Çünkü Kerem de e, önceki e, bebeklerinin, yani kaybolan, öldü denilen bebeklerinin isminin Güneş olduğunu e, biliyor zaten. Yıldız da Güneş'le çok e, ilgilenirken e, bir anne gibi bakınca e, Kerem buna e, gerçekten inanamıyor ve oldukça şüpheleniyor. Artık Yıldız'ın bir şeyler sakladığının farkındadır. Oya ise Kerem'i henüz unutamamış ve hiçbir zaman da unutmayacak. Çünkü Kerem'i çok seviyor fakat Kerem ile Yıldız arasındaki bu durumdan dolayı onlardan uzak durmaya çalışıyor. Aynı şekilde Kerem de şu anda Oya'yı pek unutmamıştır. Çünkü o da Oya'yı çok seviyor ve o da unutmak istemiyor. Ancak ileriki bölümlerde çok etkili gelişmeler, çok önemli gelişmeler de vardır. Tabii Sümbül ile Rüstem şu anda para koparmak için büyük planlar yapsa da hiçbir şey yapamayacaklar. Çünkü Nazlı da Oya da oldukça zekidir ve bunlara prim vermeyecektir. Evet değerli izleyicilerimiz, önümüzdeki bölümler gerçekten etkili olacak. Bizleri izlemeye devam edin. Şimdilik hoşça kalın, iyi seyirler dileriz.